Evet, glikojen depo hastalıklarının sonuçuna geldik. Fakat glikojen depo hastalıklarını başlamadan önce şu glikozun macerasını bizim bir yeniden gözden geçirmemiz bence faydalı olabilir. Şimdi glikozu GLUT2 ile aldık. GLUT2 ile aldıktan sonra ne yaptık glikozu? Ne yapacağım arkadaşı? Glikoz 6 fosfata çevireceğim. Bu eğer karaciğerde ise glukokinaz enzimi. Kasta ise hegzokinaz. Sonra glikoz 6 fosfatası ne yaptım? Glikoz 1 fosfata çevirdim. Fosfoglukomutaz enzimiyle. Sonra glikoz 1 fosfata UTP, uridin trifosfatı ekledim. Sonuçta elimize ne geçti? Uridin difosfat glikoz geçti. Uridin difosfat glikoz geçti. Sonuçta benim elimde UDP glikoz geldi ve bu UDP glikozu ben ne yapacağım? Sonuçta elimde bulunan glikojen primerine, glikonin ve halinde var olan glikoz kalıntılarıyla ilgili olan primerin üzerine teker teker ekleyeceğim. Ve burada da bir tane meşhur enzimimiz vardı. O da neydi? Glikojen sentazdı. Glikojen sentazda ne yapacak? Bu UDP glukozu alıp biraz evvel biz bahsettiğimiz elimizdeki olan glikojen primerimiz vardı ve onun üzerinde glukozlarımız vardı. İşte bu glukozları buraya ekleyecek. Ve sonradan devreye hangi arkadaş gelecek? Devreye branching enzim gelecek. Dallanma enzimi gelecek. Tabii bu branching enzim ne yapacak? Branching enzim bu 7-8 tane arkadaşı alacak. Yani alfa 1,4 bağlarını kıracak. Ondan sonra alıp buna alfa 1,6 bağıyla yan tarafa ekleyecek. Yan tarafa eklediği zaman glikojenim var, primerim var, otoglikozilasyonla doldurulmuş. Ben ne yaptım? Bu yan tarafa yeni bir dal daha yapmış oldum. Dolayısıyla aslında bu branching enzimin kısa özet ismi de 4,6 transferaz. Tabii böylelikle ne yaptım ben? Bütün sitozelimi tamamıyla glikojenle doldurdum. Glikojenle doldurulunca bir kere bu son derece soluble, sitozolde bol miktarda var ve enzimler gayet kolay bir şekilde çalışıyor. İki yönde çalışıyor. Hem glikojen yapımı açısından çalışıyor hem de aynı zamanda glikojen yıkımı açısından çalışıyor. Şimdi bakalım bu aşamalarda neler olacak. Peki acaba glikojeni yıkarken ne oluyor? Glikojeni yıkarken de dalımız böyleydi, hatırlıyorsunuz.
Ve bir tane kuş geliyordu. Kısa gagalı kuştu bu. Kısa gagalı kuş, yamuk olan kuş bu canavar. Bu canavar ne yapıyordu? Buradan bunu kopartıyordu. Buradan bunu kopartınca glikojenden ne çıkıyordu? Glikoz 1 fosfat çıkıyordu. Peki bu enzimin ismi ne oluyor? Glikojen fosforilaz. Fosforlu cevriyenin grubundan. Şimdi elimizde ne kalmıştı? Bir tane glikoz 1 fosfat kalmıştı. Ve böylelikle tıkır tıkır baştan bu birer tane birer tane birer tane dalımızı buduyor bu arkadaş. Yapan glikojen fosforilaz. Ve gene hatırlıyorsunuz bu arkadaş birer birer yiyor. Fakat sonuçta şurada dörtlü bir parça kalıyordu. Dörtlü bir parça kalıyordu. Ve biz buna ne diyorduk? Limit dextrin diyorduk. Şimdi başka bir arkadaş gelecek. Bu arkadaşı da tanıyorsunuz. Bu arkadaş uzun gagalı bir arkadaş. Bu uzun gagalı olan arkadaş da ne yapacaktı? Bunların 3 tanesini alacaktı. Bu enzim neydi? Bu enzim debranching enzim. Yani budayan enzimdi. Debranching enzim peki bu 3 taneyi alıp ne yapıyordu? 3 taneyi alıp bu bölgeye ekliyordu. Bu bölgeye ekleyince 3 taneyi bu glikojen fosforilaz da bunu yemeye devam ediyordu. Bu debranching enzim böylelikle ne yapmış oldu? Buradaki üçlü parçayı aldı. Buradaki üçlü parçayı buraya yıkadı. Yıkadı diyorum. Ekledi. Peki böylelikle ne yapmış oldu? Aslında burada 1-4 bağımız vardı. Bunu yıktık. 1-4 bağı da burada oluşturduk. Yani 1-4 bağını aldık. Öbür taraftaki 1-4 bağını ekledi bu debranching enzim. Dolayısıyla bu da ne olacak? 4-4 transferaz. Peki bu debranching enzim bu işlemi yaptı. Fakat bu işlemi yapmakla kalmıyordu biliyorsunuz. Bir de bizim sonuçta yan dalla bağlantısı yaptığımız bir 1-6 bağı kalmış değil mi? İşte 1-6 bağı aynı zamanda bu 4-4 transferaz fonksiyonuna ek olarak 4-4 transferaz fonksiyonuna ek olarak alfa 1-6 glikozidaz fonksiyonu da var. Yani bunu da uçuruyor. Bunu da uçurunca buradan çıkan şey neydi? Hatırlıyorsunuz. Serbest glukoz. Halbuki yukarıda bizim bu kısa gagalı olan arkadaş ne yapıyordu? Glukoz 1 fosfat üretiyordu. Halbuki burada serbest glukoz çıkartıyorduk. İşte böylelikle glikojeni hani böyle kaba ve hızlı bir şekilde anlattık. Ha diyeceksiniz ki ya bu kadar hızlı anlatacaksak öbürüne gerek var mıydı? Vallahi o sizin bileceğiniz iş.
Fakat tabii bu serbest glukoz aşağı yukarı yani %10 civarında desek doğru olur. Çok büyük kısmı %90'ı glukoz 1 fosfat olarak bulunuyor. Tabii şimdi bu glikoz 1 fosfat elimizde olduğuna göre şimdi bizim bu glikoz 1 fosfat üzerinde çalışıp glikoz 6 fosfata, oradan serbest glukoza doğru gitmemiz gerekiyor. O zaman işin içine biliyorsunuz endoplazmik retikulum giriyordu. Tabii şimdi biz bu glikojeni yıktık ama glikojen depo hastalıklarında da göreceğimiz gibi bir başka yerde daha glikojeni yıkma ihtimalimiz var. O da nerede olacak? Lizozomda olacak. Çok küçük parçası %2 ila 4 kadarı da lizozomda alfa 1,4 glikozidaz enzimiyle parçalanıyor. Bu da çok az bir oranda. Ama bu alfa 1,4 glikozidaz enziminin eksikliği de bir başka hastalık yapacak. Onu da birazdan aktaracağız. Şimdi elimizde glikoz 1 fosfat var. Glikoz 1 fosfatı reversible action'lı fosfoglukomutaz vardı. Glukoz 6 fosfata çeviriyorduk. Fakat sonradan neye çevirmemiz lazımdı? Glukozun kendisine çevirmemiz lazımdı ve bu o kadar kolay bir işlem değildi. İşte bu kadar kolay bir işlem olmadığından dolayı devreye ne girecekti? Endoplazmik retikulum girecekti. Endoplazmik retikulum bu glukoz 6 fosfatazı alacak. Kendi içinde glukoz 6 fosfatazı enzimi vardı ve bu fosfataz enziminden glukozu elde edecektik ve glukoz elde ettikten sonra bu glukoz endoplazmik retikulumdan dışarı çıkacaktı serbest glukoz halinde. Evet, bunu geçen sefer anlatmıştık endoplazmik retikuluma girişini yalnız anlatmamıştık. Çünkü girişinde küçük bir nokta var. Bu noktada bizim glikojen depo hastalıklarındaki bir numaralı hastalığımızın bir alt grubunu oluşturacak. Birinci grup, ikinci grup diye bir glikoz 6 fosfataz, bir de daha önce anlatmadığımız bu işin taşıyıcı organizasyonu yapan arkadaşla bir eksiklik olacak. Bu glukoz 6 fosfatı endoplazmik retikuluma giden özel bir enzim var. Onun ismi de glukoz 6 fosfat translokaz. Demek ki getiren arkadaş da bu. Demek ki bu aşamada bizim iki tane enzimimiz var. Bir getiren enzimimiz glukoz 6 fosfat translokaz. Bir de içeride glukoz 6 fosfattaki kopartan glukoz 6 fosfataz. Tabii bütün bunları neden yapıyoruz? Çünkü şurada gösterdiğim, okta gösterdiğim bu hareket yani o kadar değil. Son derece zayıf bir şekilde çalışan, çok zor çalışan bir hareket. Çünkü bunu reversible olarak çalıştırma imkanımız olmadığından dolayı bizim glukoz 6 fosfatımızı bir şekilde glukoza dönüştürmemiz gerekiyor.
Ve hani işin en başında demiştik ya, karaciğer çok verici bir arkadaş, glikojeni bozdurup bozdurup glukoz yapıp kana veriyor. Fakat buna karşın demiştik ki kas arkadaşımız son derece cimri, kendisindeki glukozu dışarı vermiyor. İşte vermemesinin sebebi daha önce söylediğimiz gibi bu glukoz 6 fosfatı kendi içinde tutması ve polar olduğu için dışarı bırakmaması. Sebebi ne? Sebebi işte bu glukoz 6 fosfataz kasta yok. Herhalde 3-4 defa söylemişizdir. Belki daha fazla. Sonuçta glukoz 6 fosfat da kasta kalacak. Glukoz 6 fosfat kasta kalınca sonuçta onun da gidebileceği bir yer var. O da nedir? Glikolize gidebilir. Değil mi? Hani glikolize gidebilir. Oradan Krebs'e gidebilir. Eğer oksijen varlığı yoksa sonuçta piruvata gidebilir. Ve piruvattan da sonuçta ne olur? Laktat sentezlenir. Özellikle egzersiz söz konusu olduğu zaman sonuçta son üründe laktat olabilir. Bu da kasta glukoz 6 fosfataz eksikliğiyle ortaya çıkan bir durum. Ve sonuçta bu çok özel ve güzel olan enzim glukoz 6 fosfataz eksik olursa, yani karaciğerde eksik olursa, o zaman bizim gelmiş geçmiş en güçlü, en güzel ve aynı zamanda en çok tanınan ilk glikojen depo hastalığımızı görmüş olacağız. Von Gierke. Evet, bu gördüğünüz yakışıklı amcam Von Gierke. Şimdi Von Gierke aşağı yukarı 100.000 çocukta bir görülür. Genel olarak glikojen depo hastalıklarına baktığımız zaman bunlar da aşağı yukarı 1 ila 25 binde bir görülen bir hastalık. Tabii bir Von Gierke hastalığında neydi bizim asıl problemimiz? Glukoz 6 fosfataz yok. Ve hemen hemen tüm enzim eksikliklerinde söz konusu olduğu gibi burada da otozomal resesif bir geçiş vardır. Enzim eksikliği denince aklınıza otozomal resesif gelecek. Von Gierke hastalığı hemen çocuklarda hepatomegali ile dikkat çeker. Fakat asıl sıkıntı özellikle 3-4 aylarda söz konusu olduğu zaman bu arkadaşlarda genellikle açlıkla beraber çok ciddi hipoglisemi olabilir. Demek ki bir tarafta hepatomegali var, bir tarafta hipoglisemi var. Şimdi gelin bunun arkasına bir bakalım.
Von Gierke'nin aslında orijinal tipi söz konusu olduğu zaman ki bu tip A, tip 1A diyelim. Çünkü bu glikojen depo hastalığı. Bunda glukoz 6 fosfataz yok. Bir de bunun tip 1 olduğuna göre tip 1B'si olacak. Tip 1B'sinde ise translokaz enzimi yok. Yani ikisinin arasındaki enzim farklı var. Translokaz enzimi yoksa glukoz 6 fosfataz var demektir. Tabii von Gierke'nin sonucunda ne olacak? Glikoz 6 fosfatı biz yıkamayacağız. Ve sonuçta glukoz 6 fosfat karaciğerde birikecek. Şimdi glukoz 6 fosfat birikince ne olacak karaciğerde? Şimdi bunun aslında iki tane metabolik etkisi olacak. Bunlardan bir tanesi şu. Hani hormonal kontrol, allosterik kontrol falan onları anlatmıştık. Bakın bu glikoz 6 fosfatın bir organizasyonu var. Glikoz 6 fosfat çok. Çok olduğu için bu arkadaş ne yapacak? Bu arkadaşın iki enzim üzerinde etkisi olacak. Bu enzimlerden bir tanesi glikojen sentaz, öbürü ne? Glikojen fosforilaz. Bu kısa gagalı arkadaş. Bir tanesi glikojen yapıyor, öbürü glikojen yıkıyor. Ve bu biriken glikoz 6 fosfat glikojen 6 sentezi uyaracak. Çünkü neden birikiyor? Biriktiği zaman benim fazla glikozum var, glikojenimi arttırayım diye düşünüyor. Halbuki işin başında bu glikoz 6 fosfatın indirgenmesi, ta glikojenden kopartılması, fosforilazla beraber glikoz 6 fosfata kadar gelmesi, endoplazmik retikulumun içine taşınması, dışarı çıkması, oradan serbest glukoza kan şekerimizi yükseltmek için çalışmıyordu, çalışıyordu. Fakat işte bunun uyarısını yapan şey hipoglisemiydi. Halbuki şimdi bu glikoz 6 fosfat birikince ne olacak? Aslında glikojen fosforilazı inhibe edeceğine, glikojen sentezi inhibe etmesi ve böylelikle glikojenin yıkılması ve daha fazla glikoz elde edilmesi gerekiyordu. İşte glikoz 6 fosfataz birikince aslında orijinal çağrıya ters yönde hareket ediyor ve işi daha da zorlaştırıyor. Neden? Zaten kanda glikoza ihtiyaç var. Kapıya kadar gelmişim. Glikoz 6 fosfatı vereceğim ama veremiyorum. Neden? Glikoz 6 fosfataz yok. Glikoz 6 fosfataz olmadığı için glikoz 6 fosfat birikti bende. Üstüne üstelik bu biriken arkadaş sanki başımızda başka dert yokmuş gibi gitti bu glikojen sentezi de aktive etti. Olan glikozu da arkadaş şimdi glikojene çevirmeye başladı.
Ve sonuçta ne olacak? Glikoz 6 fosfat birikti. Artı bir de bunun yanında glikojen birikmeye başladı. Neden? Çünkü glikojen sentezi ben ne yaptım? Uyardım. Üstüne üstelik glikojen fosforilazı da inhibe ettim. Ne olacak? Hem glikoz 6 fosfat hem de glikojen giderek artmaya başlayacak. Ve bunun artısında ortaya çıkan tablo hepatomegali. Hani çocuklarda söylemiştik ya ilk hepatomegali diye. Ve burada daha sonraki glikoz depo hastalıklarında göreceksiniz. Depolanan glikojen normal veya anormal olabilir. Fakat bu von Gierke hastalığında bu glikojen, depolanan glikojen nedir? Normaldir. Hiçbir sıkıntısı yok bu arkadaşın. Tamamıyla normal bir glikojenden bahsediyoruz. Tabii bu glikoz 6 fosfatın birikimi başka bir yeri daha etkiliyor. O da ne? Glukoneogenesis. Şimdi arkadaşın kan şekeri düşüktü. Kan şekeri düşük, yükseltmeye çalışıyor. Proteinden, yağ asitten bulduk, glikoz yapmaya çalışıyorum. Tamam, doğru. Fakat buradan ben glikoz 6 fosfat elde ediyorum. İşte bu miktar artınca da sonuçta glikoneogenezi de durduruyoruz. Bu da stop ediyor. Bu da bizim için iyi değil. Çünkü neden? Hipoglisemi ile mücadelemizdeki bir başka silahı da kaybetmiş oluyoruz. Sonuç ne oluyor? Hipoglisemi. Hem de ağır bir hipoglisemi. Sonuçta bu bebeklerde aç kaldıkları dönem içerisinde çok ciddi hipoglisemiye sebep olabilir. Fakat bunun yanında da eğer bebeklik çağını atlatmış olanlar varsa bu kişiler yemek yemedikleri zaman da çok ciddi bir hipoglisemi ile karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla bu kişilerin devamlı glikoz almaları gerekir. Hatta ve hatta bunlara nazogastrikten devamlı glikozlu sıvılar verilebilir. Ve bunun yanında sık yemek yemelerine karşın uyku döneminde ağır ve aynı zamanda letal hipoglisemi ile karşılaşabileceklerini düşündükleri için bu kişilere mısır nişastası yemeleri tavsiye edilmiş. Çünkü neden? Mısır nişastası eğer pişirilmediği takdirde yendiği zaman sindirimi çok zor, çok zaman alıyor. Dolayısıyla bu kişi mısır nişastası yatıp uykuya dalarsa böylelikle uyku sırasında gelişebilecek olan kötü hipoglisemiden de korunmuş olabilir diye tavsiyelerde bulunuyor. Şimdi glikoneogenezin de durduğunu söylemiştik. Glikoneogenezin olduğu organlardan bir tanesi de böbrek. Böbrek de Glikoneogenezle glikoz sağlayarak kan şekerimizin yükselmesini sağlıyor. Dolayısıyla glukoz 6 fosfat orada da birikilecek. Birikince ne olacak? Renomegali. Yani hepatomegaliye ek olarak bunlarda da böbrekte büyümede söz konusu olabilecek. Yani bir tarafta von Gierke'de hepatomegali var, öbür tarafta ise renomegali var. Şimdi söylediğimiz bir şey vardı. O da neydi? Glikoneogenezimiz durmuştu. Değil mi? Ve sonuçta hepatomegalinin yanında renomegaliye de sebep olmuştu. Bu ciddi ağır hipoglisemili hastada. Glikoneogenez durunca biz orada ne kullanıyorduk? Yağları kullanmıyor muyduk? Kullanıyorduk. Dolayısıyla ne olacak? Yağlar da bırakacak. Ve sonuçta bu hastalarda hiperlipidemi de gözlenecek. Şimdi dolayısıyla gördüğünüz gibi von Gierke'ye doğru ne ilerliyoruz? Bir ciddi hipoglisemi, hepatorenomegali ikisi beraber artı bir de hiperlipidemi olacak. Hiperlipidemi olunca da bunlar birikme ihtimalleri var. Birikince bu hiperlipidemi birikince nasıl olacak? Tendonlarda birikecek ve ksantoma oluşturacak. Demek ki von Gierke'nin bir başka şeyi daha ortaya çıktı. O da neymiş? Hiperlipidemi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Elimizde ne vardı? Bol miktarda glukoz 6 fosfat vardı. Bu da ne olacak? Hegzoz monofosfat şantına gidecek. Hegzoz monofosfat şantına gidince oradan ne çıkacak? Bol miktarda ürik asit çıkacak. Sonuç ne olacak? Hiperürisemi. Demek ne yaptık sevgili von Gierke'de? Sevgili von Gierke'de ne yaptık? Sevgili von Gierke'nin işe yarayacak olan özellikleri vardı. Bunları hepsini bir kontrol etmemiz gerekiyordu. Bunları kontrol ettiğimiz zaman ortaya çıkacak tablo von Gierke arkadaşımızda glukoz 6 fosfataz eksikliği var. Sonuçta glukoz 6 fosfat eksikliğinden dolayı glikoz depolanıyor, glikojen depolanıyor ama bu normal. Hepatomegali yapıyor. Ayrıyeten böbrekte de birikiyor renomegali. Sonuç olarak hipoglisemi söz konusu oluyor. Ve de bir de ek olarak glikoneogenezden dolayı yağ birikiyor. Hiperlipidemi ortaya çıkıyor. Bir de glikoz 6 fosfat ne yapıyor? Heksoz monofosfat şantına gidiyor. O da ürik asit, o da hiperürisemi yapıyor. Hatırlıyorsunuz glukoz 6 fosfat sonuçta laktik asitle üretiyordu, değil mi? Onu da söylememiz lazım. Dolayısıyla şimdi bu tabloya ek olarak ne olacak? Bir de laktik asit artışı olacak ve bu kişilerde kana karıştığı zaman bunlarda da bir de laktik asidoz görülecek.
Sonuçta Von Gierke hastalığı bakın böyle bu ufaklık gibi, bu güzel ufaklık gibi genellikle bir yuvarlak yüzlü olan arkadaşlar. Ama o kadar kötü değil. Bakın burada da ne diyor? Connecticut Üniversitesi'nin bir vakfı varmış. O vakıf bağış topluyormuş. Bu küçük arkadaşımız Nina için de glikojen tip 1 depo hastalığı için ne yapıyorlar? Para toplayıp bir araştırma yapmak istiyorlar. Yani ufaklığı aslında bir yerde reklam yıldızı olarak kullanmışlar. Yuvarlak yüz. Ve sonuçta bu hipoglisemileri atlatırsa, iyi bir şekilde beslenirse, ki bakın nazogastri de var, gördünüz mü? Ve bu arkadaş yetişkin çağa kadar gayet rahat bir şekilde gelebilir. Tanısı için de aynen söylediğimiz gibi trigliseriti yüksek, kolesterolü yüksek, ürik asidi yüksek, laktik asitozu var, laktatları yüksek. Bütün bunların hepsinin sonucunda hastaya tanı konulabilir. Eskiden karaciğer biyopsisi yaparlarmış. Fakat şimdi karaciğer biyopsisi yok. Genellikle şimdi moleküler gen analiziyle bu arkadaşların teşhisi yapılıyor. Değil mi? Gayet iyi olmuş. Bu zibidiyi acıtmanın pek bir anlamı var mıdır? Son derece ne kadar uyutursanız da dehşet bir ağrı yapar. Aynen böbrekte olduğu gibi. Bir de çocuklarda tabii hepatomegali, renomegali, onu da söylememiz gerekiyor. Ama bunların büyük bir çoğunluğu kendisini gayet rahat bir şekilde erişkin çağda bulabiliyor. Ve erişkin çağda bulunca bunlar da çok ileri dönemlerde hepatik adenoma ve karsinoma olduğundan dolayı karaciğer nakli özellikle metabolik olarak uyumsuzlarda da yapılabiliyor. Hatta böbrek nakli, hatta ikisini birden yapmışlar. Karaciğer nakli yapsalar bile böbrekte eksik olduğundan dolayı böbrek fonksiyonlarını korumak için bunlara işte angiotensin konvertik enzimleri yapılıyor, takip ediliyor. Çünkü böbrekte de yetmezliğe sebep olabilecekler çok ileri dönemlerde. Dolayısıyla onların bütün bu açıdan kontrol edilmesi gerekiyor. Gerekirse karaciğer böbrek nakli de yapmışlar ama onlar da çok fazla iyi sonuç vermemiş. Çünkü biliyorsunuz organ nakli de tek başına ciddi sorunlar yaratabiliyor. Evet. Şimdi sanırım dudağım da kurudu, boğazım da kurudu. O yüzden bu glikojen depo hastalıklarının ilk bölümünü burada tamamlıyoruz efendim. Görüşürüz, hoşça kalın.